Arkadaşlar merhaba. Bugün Ağustos'un 22'si. Havalar biraz serinlemeye başladı. Şimdi toprak karışımını nasıl yaptığımı göstermeye çalışacağım size. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Havalar biraz serinleyince biraz daha iyi oldu. Menekşelerim biraz daha iyi şu aralar. Bu perlit arkadaşlar. Perliti bak böyle bir kevgire koyuyorum önce. Altına da bir kap koyuyorum. Kullanmadığım bir kap. Bunu perliti içine boşaltıp yıkıyorum. Zaten olan kiri buraya birikiyor. Böyle tavsiye ederim arkadaşlar. Biraz uğraştırıyor ama perlitiniz en azından temiz oluyor. Bazı arkadaşlar toprağı nasıl hazırladığımı bir daha istiyorlar. Onun için çektim bu videoyu da. Şöyle göstereyim arkadaşlar size. Az önce biraz perlit katmıştım. Bu benim ziraatçıdan aldığım toprağım. Şöyle göstereyim. Büyük bir paket almıştım. Şimdi biraz daha perlit katıyorum arkadaşlar içine. 1'e 1 de olabilir, 2'ye 1 de olabilir arkadaşlar. Siz kendi iki ölçü toprak, bir ölçü perlit de katabilirsiniz. Ben neredeyse 1'e 1 katıyorum. Burada kömür tozum var. 2 kaşık da kömür tozu. Daha doğrusu bu leğenim biraz büyük. Biraz fazlaca katıyorum. 4 kaşık oldu. Bunu karıştırıyorum arkadaşlar. Kömür tozu ne işe yarıyor diye bazı arkadaşların aklına gelebilir. Her türlü hastalıktan koruyor arkadaşlar kömür tozu. Daha iyi gelişmesini sağlıyor. Böyle hazırladığımda ağzını kapatıyorum arkadaşlar. Ondan sonra bayağı bir uzun süre kullanıyorum. 2-3 ay kullanıyorum bunu. Biraz daha perlit gerekecek zannediyorum.
Böyle hazırladıktan sonra arkadaşlar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir toprak oldu. Kömürlerinin iyice karışması için bayağı bir karıştırmak gerekiyor ama ben de biraz acele ediyorum. Arkadaşlar şurada benim küçük küçük kaplarım var biliyorsunuz. Bu kapları ben çok seviyorum bunlar da dikmesini. Şöyle göstereyim. Bunlar bir şişe kapağı. Bunlar da şimdi menekşe dikeceğim. Onları göstereceğim size. Arkadaşlar burada sararmış olan bir menekşem var benim. Çok sarardı. Neden olduğunu bilemedim. Kökleri bayağı saksıyı sarmış. Şimdi onu göstereceğim size. Gayet güzel. Kökleri çok sağlıklı. Şöyle göstereyim isterseniz bir dakika. Şu kenarındaki bu çürümüş olan yapraklarını alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kabım var benim. Bu şişe kapağı. Biliyorsunuz bunları çok seviyorum ben. Nereye bulursam oraya menekşe dikiyorum arkadaşlar. Umarım bu sararmış yapraklar düzelir. Bunu diktikten sonra. Neden olduğunu anlayamadım. Bir sararma oldu menekşemde. Şöyle yapacağım arkadaşlar.
Vitamin eksikliğinden kaynaklanıyor büyük bir ihtimalle. Vitamin de verdim ama neden oldu arkadaşlar bilmiyorum. Bunu da ziyan etmeyeceğim. Şurada da var küçük bir menekşe. Onu da dikeceğim birazdan kapağı. Etrafındaki kötü yaprakları aldım. Arkadaşlar bir çiçeğin sağlıklı olabilmesi için, sağlıklı çiçek açabilmesi için köklerin saksıya ulaşması gerekiyor. Yoksa o kadar sağlıklı olmuyor maalesef. Köklerin iyi gelişmesi gerekiyor arkadaşlar. Böyle bir kaba koyacağım. Altına da su koyacağım arkadaşlar. Şuna dikmem lazım bunu. Arkadaşlar bu da gargara şişesinin üstünden çıkan ölçü. Ona dikeceğim şimdi. Yeni kaplar aldım. Onları göstermek istiyorum şimdi size. Kışa çok lazım olacak o kaplarım diye. Bunu da böyle bir şişeye koyacağım arkadaşlar. Altına tabii ki su koyacağım. Arkadaşlar bu kaplardan aldım ben. Çok güzel, şeffaf. 50 tanesi 5 lira. Ambalajlardan alabilirsiniz. Gayet güzel. Ben seviyorum. Altlarını da böyle deldim. Kızgın bir telle deldim. Arkadaşlar şurada bir menekşem daha var. Onu da dikmek istiyorum. Kök salmış çok güzel bir menekşem var. Nasıl vitamin verdiğimi de göstereceğim şimdi size.
Bu menekşe saksım biraz büyük olduğu için tabanına taş koyuyorum arkadaşlar. Bolca. Pomza taşı. Birkaç tane de ozmokot koyuyorum arkadaşlar. Daha önceki çektiğim videoda vitamini çok az koyduğumu söylediler arkadaşlar. Bak sizin için biraz fazla koydum. İnşallah umarım bir şey olmaz. Şurada kök salmış bir menekşem var. Bugün tepsimi koymadım. Toprak hazırlayacağım diye. Umarım iyi çıkıyordur video. İnşallah havalar böyle birazcık serin gider. Çok üzülüyorum arkadaşlar. Menekşelerim o kadar çok öldü ki size anlatamam. Şurada bir menekşem var. Kökleri dışına çıkmış arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Bunu da birazdan değiştireceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Evinrengi.com'da güzel satışlarımız oluyor. Oraya da ziyaret etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça